Elazığ merkezdeyiz. Elazığ'ın İzzetpaşa Camii'ndeyiz. Gazi Caddesi ile Bankalar Caddesi, yani eski ismiyle Hürriyet Caddesi'nin tam birleşim ortasında, valinin karşısında. İzzet Paşa'nın eski yani eski cami yerleşimi bin sekiz yüz altmış altıda yapılmış zaten. bin dokuz yüz altmış altıda başlayıp bin dokuz yüz yetmiş ikide İzzet Paşa'nın inşaatı başlayıp bin dokuz yüz yetmiş ikide bitmiştir. bin dokuz yüz yetmiş ikiden sonra üç bin beş yüz cemaat kapasiteli güzel bir camimiz. Avlusuyla beraber beş bin kişilik bir kapasitesi var. Toplamda bin iki yüz metrekare civarında. Ve aynı zamanda Türkiye'nin ilk ve tek minaresi asansörlü camisi. Gerçekten çok güzel bir cami. İçini beraber gezeceğiz zaten. O zaman da beni çok iyi anlayacaksınız. Evet, e, camimizin girişinde zaten, e, tarihi ve aynı zamanda cami içeriklerinde neler olduğu yazıyor. Camimiz dediğimiz gibi eski caminin yapıldığı tarih bin sekiz yüz altmış altı, bin dokuz yüz altmış altıda başlayıp bin dokuz yüz yetmiş ikide inşaatı bitmiştir. Toplamda üç bin beş yüz cemaat kapasiteli minaresi, iki tane minaresi var. Minaresi ilk ve tek Türkiye'de asansörlü bir camimiz. Aynı zamanda sekiz musluklu şadırvanı, bin iki yüz elli dört metrekare alanı, kubbe yüksekliği otuz bir metre. Aynı zamanda cami personeli olarak iki imam, üç müezzin, iki de faraş çalışmakta. Aynı zamanda İzzet Paşa Vakfı'nın vermiş olduğu bir hizmet var. Elazığ merkezdeki en güzel noktalardan birisi. Caminin altında Kuyumcular Çarşısı var.
Cümlesi aşık
E, Türkiye'nin aynı zamanda en büyük kuyumcular çarşısı. Dediğimiz gibi İzzetpaşa Camii'nin altında yüz sekiz dükkan kapasiteli bir iş merkezi var. Ve çoğunluğu kuyumculardan oluşmakta. Aynı zamanda Kuyumcular Çarşısı'nın en altında, yani Bodrum'da doksan araç kapasiteli bir otopark mevcut. Aynı zamanda İzzetpaşa Camii'nde abdest alma yerlerimiz, banyo, gasilhane, morg hizmetleri tam anlamıyla, yani Elazığ'da merkezde rahatlıkla herkesin yani camiyle ilgili ihtiyaçlarını giderebileceği tam merkezi noktada ve bütün ihtiyaçlarını sunduğu bir yer. Gerçekten çok güzel bir camimiz ve şimdi içeri gezelim.
Selvi çınarı güldür gül.
Açıl gel ey gonca gülüm, ağlatma şeyda bülbülü. Açıl gel ey gonca gülüm,
Ve caminin içerisindeyiz. İzzetpaşa Camii. Dediğimiz gibi toplam üç bin beş yüz cemaat kapasiteli bir camimiz. Çok güzel bir camimiz. Avlusuyla beraber beş bin kişi kapasiteli. Gerçekten buram buram tarih kokuyor. Mükemmel. Mutlaka gelip gezmenizi öneriyorum. Evet sevgili izleyiciler, şu anda bulunduğumuz şehirdeki camileri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Single Medya'dan ayrılmayın. Web adresimiz single medya nokta com. Facebook'tan, Instagram'dan, Snapchat'ten ve Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Güzel ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Bugünkü programımızın, gezintimizin sonuna geldik. İzzetpaşa Camii'ndeydik. Hatırlatıyoruz tekrardan. Gazi Caddesi ve Bankalar Caddesi'nin eski ismiyle Hürriyet Caddesi'nin tam birleşim noktasında merkezde İzzetpaşa Camii'mizin gezintisini tamamladık. Sizi en yakın zamanda buram buram tarih kokan camimize bekliyoruz. Mutlu, huzurlu ve sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Çarşı pazarı güldür gül. Gül alırlar, gül satarlar. Çarşı pazarı güldür.